Evet arkadaşlar. Bugün Tayland'la beraberiz. Togg'ları test edeceğiz. Yanımızda iki tane Togg var. Bir T on X modeli, bir de T on F modeli var.
Bir tane de Ur, Urla. Urla.
Birisi Urla, birisi e, Jeep tarzı.
O. Aynen.
Hadi test edelim beraber.
Hadi.
Geçiyoruz. Togg'un renkleri Anadolu, Ayder, Kapadokya, Oltu, Pamukkale, Gemlik. Kapatma. <laughs> Tayland. Tayland geliyorum yanına bro. <laughs> Birazdan tüm özelliklerini de göstereceğim size. Evet, açıyoruz. Önce içine bir giriyoruz.
Kapıyı da kapatalım da. Şu kornaya bir bassana.
Oğlum korkuyorum. <laughs>
Kor. Ah.
Bastın geliyor. Tamam, gelmiyormuş. İçeride e, iç kamerası var burada.
Aa.
Onun dışında bak, acil bir durumda buradan sosa basıp polisi arayabiliyor. <laughs> Basma basma basma.
Basmayayım mı?
<laughs> Basma kanka, polis gelir.
Gelsin, ne oluyor gelince?
Özellikle bu ekran çok hoşuma gitti. Full dijital. Full. Hiçbir şey yok. Bak burada bir tane L E D var. Normalde gözükmüyor. Kameradan bak. Bak şu an orası siyah değil mi?
Aa.
Bak buradan bak kanka. İki tane L E D parlıyor burada.
Asi. Hay gördüm gördüm.
Kamerada.
Bakayım. Aa.
İçerideki L E D'ler gözüküyor.
Aa, burada da saat var.
Evet.
Buradan da müzik açabiliyorum.
Klim buradan sesi açıp kapatıyorsun galiba. Bunu bilmiyorum. Klimayı buradan açıyormuşsun ama öyle söyledi.
Direksiyon dönüyor mu?
Direksiyon dönmüyor. Kilitli şu an kanka. Test ya.
Ha.
Test ediyoruz.
E bu
Özellikle koltukları çok rahat. Full deri yapım. Mükemmel bir şey var ya. Full deri. Arkası çok güzel. İçe... Oo, arkada bardak koyma yeri falan da var.
aynen öyle. Mükemmel.
Tamam. Şimdi bir arkadaki bagaja bakalım. Önce bir şurayı aç. Aa, içeride özelliklerin yazdığı bir şey var galiba.
Dur bakayım. Bakayım.
Bak fiyatı ne kadarmış? Anahtar teslim satış fiyatı iki milyon dört yüz doksan üç bin altı yüz on dört T L.
Oha.
Evet.
Yuh.
Panoramik cam tavan altmış beş bin lira. Cam tavanmış. Bak harbiden cam tavan.
Ha bakayım.
Harbiden cam tavan. altmış beş bin lira cam tavan. Kış paketi yirmi beş bin lira. Bu zaten bu direkt arabanın fiyatı. Opsiyon bir, e, bu cam tavan. Opsiyon iki şarj kapasitesi kırk bin lira. Onun dışında burada özellikleri var. Karma menzil kilometre. E, bu ne kanka? beş yüz yirmi üç diyor. Bu ne?
Ne diyor? Şey karma menzil.
Burada bir şeyler yazıyor ama ben bunu bilmiyorum. Şarj süresi seksen, yüzde seksen, e, bir dakika, yüzde yirmi, yüzde seksen. Kaç dakika?
Nasıl yani? Ne diyor?
Bilmiyorum, dakika yazıyor ama neyse. Biz bununla çok ilgili bir şey bilmiyoruz.
Şarj, şarj süresi diyor, şarj. Bu şarjlı olabilir.
Ama burada mükemmel. Zaten şarjlı kanka. Ha, klima. Oha. Göt ısıtma şeyi de var lan. <laughs>
<laughs>
on. Oh. Harbiden ısıtıyor. Müzik var. Müziği boş ver.
Müziği boş ver. Oğlum buraya bez koymuş.
Enerji istatistiği.
Lan niye açtı?
Ha, yanlışlıkla klimayı açtım. Mükemmel değil mi?
Nereden geliyor bu?
<laughs>
Ha buradan. Oğlum şunu kapat la.
Bilmiyorum. Ha, tamam dur. Tamam kapandı, sorun yok. <laughs> Ön farı açıyor. Boş ver, biz bunlara dokunmayalım. Şimdi far mar açmak istemiyorum ben. Buraya gelmek istiyorum. Kadrana bakacağım. Giriş yasak şu an.
Neyse.
Sol ayna ayarla. Oha, aynayı da ayarlıyor buradan. Özellikler mükemmel. Ayna ısıtma sistemi var. Ayna ıslakken. Ayna katla var. Park pozisyonu. Park pozisyonu. Arkayı görecek mi acaba? Onu merak ettim ama görmüyor. Ben bu arabayla ilgili çok şey bilmiyorum. Bunun için bizim profesyonel birisinin yanına gitmemiz lazım. Neyse, gidip bagaja bakalım. Arka koltuk tarafı böyle. O arka koltukta da ısıtma var. Mükemmel. Kanka arka koltuklarda da ısıtma var.
Ha?
Arka koltuklarda da ısıtma var.
Oo.
Ya bence Togg alınır. Bu arada burada tuş var. Direkt basıyorsun, açılıyor.
Evet orada tuş var.
Hiçbir şey yapmıyorum. Ellemiyorum. Dokunmuyorum. Açılıyor.
Ama bagajı güzel ha.
Bu güzel. Bu arada bu buranın altında da yer var. Bir şeyler koymak için. Bak.
Ee,
Burada lastik değiştirme seti falan var. Mükemmel. Onun dışında gayet güzel bir araba. Yani bence Togg sence alınır mı?
bence alınır. Niye, al niye alınmaz?
Yani bence de alınır. Sana geliyoruz.
Gayet gayet güzel çünkü.
<laughs> Tamam. Ha, videoyu duraklat. Şimdi sedan e, modelini inceliyoruz Tayland'la beraber. Taylan direkt şuradan gireceğim. Arka bagaja e, bakanlar var kanka. Bunun bir kapı tarafı daha güzel.
Vallahi.
Kapat kapıyı kanka. <laughs> Oğlum bir, bir önceki adamların fotoğrafını mı çekti?
Dur lan kapanmadı. Ya oğlum ya.
Çık şuradan.
Nasıl çıkılıyor lan?
Bilmiyorum. Ee, me yok Mehan önerme. Çıkmıyor dayı oğlu.
Çıkmıyor la bu.
<laughs> Dur bekle.
Dur bekle. Ne oluyor lan? Ha bagajı açıyor.
He.
Dur bekle.
Bunun L E D'i biraz daha düz. Bir de bundaki ekran mükemmel. Baksana kanka, özelliklere bak. Ses nereden kısılıyor?
Dur bekle.
Ses buradan kısılıyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Hani çık şurada.
Spor modunda. Pardon abi. Ön tarafı da bakabiliyormuşuz bu arada. Ben bakarım.
Ana sayfa. Ha. Tamam.
Yine cam ekran. Yine aynı özellikler. Sadece değişen, e, burada değişen şey bu ekran düz. Bir de bunda daha çok özellik var. T on X modelinde daha çok özellik yok. Bu, bunda YouTube'a girebiliyorsun. E, öbür uygulamaları kullanabiliyorsun. YouTube'dan çıksana. YouTube'dan nasıl çıkacağız?
Tamam mı?
Ha, YouTube'dan çıkmaya çalışıyorum. Git. <laughs>
Git.
Dur bekle. Git. Açılma.
Dur açıl.
<laughs> Açma.
Açma lan dur.
<laughs> Vay be. Bir de internet bağlı. Vay, biz çıktık lan.
Lan. Ha.
Evet. Taylan ve ben. Kameraya bak. El salla. <laughs> Bunun bagaj kısmı daha büyük.
Ha?
Bir de şurayı açsana kanka.
Burayı mı? Dur bakayım. Boş.
Burası boş. Zaten arabanın fiyatı belli. iki milyon dört yüz.
Ya aynı diğer arabayla aynı fiyat mıydı?
Start stop. Çalıştırayım mı?
Neyi? Arabayı?
Aha, dur bekle. Çalıştırma. Önce bir dışarıya soralım. Kanka bir sorsana, çalıştırmaya izin var mı? Fren gaz. Frene basınca buradan gösteriyor. Arka stop ışıkları yanıyor diyor. Gayet güzel. Aa, bir de şurayı. Bu ne ya? Bu çok ne? Bu, bu full özellik yani. <laughs> Bunu yapana kurban olayım ben. Mükemmel bir şey. Oğlum telefonuma bak lan. Çok yakışıklıyım ha. Bakayım şöyle bir şurada bir fotoğraf çekeyim.
Ben mi sen mi?
Güzel halde. Evet Taylan, arka bagaja bakalım kanka, bir de arka kapıya. Bir de ön kaputa çok bakmak istiyorum.
Çıkıyoruz mu?
Çıkıyoruz. Arkadan gel. Arka koltukta yine e, ısıtma var. Ön koltuklarda zaten var. Özellikle şu led yapısı çok güzel.
Dur bekle. Açalım mı?
T on F. Aç kanka.
Açalım. Nereden? Nereden açılıyor?
Tuş var bak. Biraz elini gezdir. <laughs> Heh, bırak, kendisi açılıyor.
Ha.
Yine içi aynı şekilde. Bunun içi birazcık daha büyük. Biraz daha iyi. Ha, şuna basıyorduk değil mi lan? Evet.
Tuttum.
Evet, herkese görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. İnşallah daha sonra yine görüşürüz. Hadi bay bay. <laughs>